Pulse oksimetre, Türkçesi nabız satürasyon ölçer. Hastanın bir ekstremitesinde tercihen parmak, el parmakları, ayak parmaklarından takılarak hastanın o anki nabzını ve solunum sayısına bağlı olarak satürasyonunu gösteren basit cihazlardır. Bu şekilde olduğu gibi, masaüstü olduğu gibi parmak ucu şeklinde portable pulse oksimetrelerde mevcuttur. Yine bu sette yaşamsal öneme sahip bir cihazdır. Çünkü hastanın klinik durumunu en doğru gösteren cihaz bu cihazdır. Diğer cihazlar çalışırken hastamızın pulse oksimetresini doğru ölçüyorsak işlemleri doğru yapıyoruz demektir. Satürasyonun 92 ve üzerinde olması, 90 da kabul edilebilir. 92-95 aralığında olması normaldir. Burada mavi ekranda gösterilen hastanın satürasyonudur. Yani kanındaki oksijen miktarıdır. Yanda gösterilen ise hastanın kalp atım sayısıdır. Gelişmiş pulse oksimetrelerde nabız basıncını da gösteren dalgalar vardır. Hastayı transport ederken, cihazları kurarken, setlerken eğer pulse oksimetre hastaya düzgün şekilde bağlandıysa, cihazdan herhangi bir alarm sesi gelmiyorsa her şey yolunda demektir. Hastanın satürasyonu düştüğünde veya nabzı olması gereken değerlerin üstüne çıktığında cihaz yüksek sesle alarm verir. Bu hastanın ya aspire edilmesi gerektiğini göstermektedir ya da setlerinizde bir problem olduğunu ve hastaya yeterli oksijen veremediğinizi göstermektedir. Doğru bir pulse oksimetre takibi hastanın güvenli transportu için elzemdir.